Başka penetrasyon deneyi de arkadaşlar konik penetrasyon deneyi. Bunda bir probumuz var. Probumuzun ucu konik, koni açısı, koniklik açısı 60 derece, çapı 36 milim yaklaşık. Bir de bunun çeper kısmı var. Çeper dediğimiz kısmı var. Yine onun çapı aynı 35,7 ya da 36 milim yaklaşık. Yüksekliği de 133,7 metre. Şimdi bu probumuz şu şekilde. Uç kısmı ve çeper kısmı. Bu prob zemine dakikada yaklaşık nasıl diyelim 1-2 metre hızla hidrolik olarak yavaş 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 basılıyor. Basma sırasında konik uçta bulunan sensörler karşılaştığı direnci ölçüyor. Buna biz uç direnci diyoruz. Burası da çeper, şu kolda, şu kısımda yüzey sürtünmesini ölçüyor. Buna da çeper sürtünmesi diyoruz. Ondan sonra bir parametremiz var. Sürtünme oranı diye geçilen zeminlerin ne diyelim türünü işte ortaya koymada ne tür bir zemin olduğu, kirli mi, kumlu mu, çakıl mı, kirli kum mu, çakıllı kum mu, kirli çakıl mı, her neyse sürtünme oranı diye çeper sürtünmesinin uç direncine bölümü çarpı 100. Sonuçta 3 parametre kullanacağız. CPT ya da konik penetrasyondan elde edilen zemin verilerinin zeminlerin sınıflaması sınıfının belirlenmesinde kullanılmak üzere 3 parametre. Bir tanesi neymiş demek ki? Konik uç direnci, çeper sürtünmesi ve sürtünme oranı. Evet. <clears throat> Zemin profili şu şekilde çıkarılır. Sanki kuyu logları dersi aldıysanız ya da petrol aramacılığında jeofizik yöntemler onun gibi bir tarafında konik uç direnci var, diğer tarafta çeper sürtünmesi, bir de sürtünme oranı. Şu ikisinin durumuna bakılarak zeminler daha önce bilinen özelliklerden, bilinen bu tür eğrilerden hareketle sınıflandırılır. Şurada olduğu gibi bakın şöyle diyelim. Şu şekilde zeminin logu çıkartılır. Konik uç direnci çeper sürtünmesini vermiş. Bu CPT'de boşluk suyu basıncı da ölçülebilir probun ucunda. Şurada. Şuraya yerleştirilmiş bir piezometre ile. Bazılar buna CPTU türü konik penetrasyon deniyor. Bir de şu kısma bir ivme ölçer yerleştirilerek kuyu testleri de yapılabiliyor. Ona da SCT CPTU deniyor. Yani sismik konik penetrasyon testi piezometre ile birlikte. Devam ediyoruz. Bir CPT düzeneği. Bütün sistem şu kamyonun içerisinde bilgisayarla sürülüyor. Hatalara karşı daha duyarlı bir sistem. Yani hata yapma olasılığı daha az. Bazı avantajları var, dezavantajları var. Bunları bir çizelge halinde vereceğim biraz sonra. Zemin numunesi alınamıyor. Çakıl içeriği yüksek zeminlerde çakıla denk geldiği zaman sapabiliyor mesela, ya da batmıyor. Derinlik başına maliyeti düşükken kurulum maliyeti yüksek. Bunda da bir şey daha, <clears throat> örtü basıncı düzeltmesi yapıyoruz. Şöyle. QC normalde bizim ölçtüğümüz uç direnci. Bunu QC1'e dönüştürüyoruz. Yani 1 barlık veya 1 kilogram kuvvet bölü santimetre karelik veya 100 kilopaskallık örtüye standartize etmiş oluyoruz aslında. Örtü basıncı düzeltmesini SPT'de olduğu gibi bunda da yapıyoruz. Yine sigma üssü Z değeri ölçüm alınan QC ölçümünün yapıldığı derinlikteki efektif gerilme. Şimdi zemin sınıflaması CPT'ye göre nasıl yapılır? Şöyle bir şekil var elimizde. Bu şekilde arkadaşlar çok emek var. İtalyanların meşhur oda testleri var. Ne yapmış adamlar? Derin havuzlar oluşturmuşlar. Çapı 5-6 metre genişliğinde, derinliği belki 10-20 metre. Bu havuzları özelliği bilinen zemin katmanlarıyla dolduruyorlar. Mesela bir katman kum, iri kum diyelim. Relatif sıkılığı belli. Onun üzerine bir kil katmanı, işte ne diyelim yarım metre, 1 metre. Özelliği bilinen bir kil. Onun üzerine kilitli sil, onun üzerine siltli kil. Bu şekilde laboratuvarda ya da bir kampüsün bahçesinde oluşturdukları havuz içerisine özelliği bilinen numuneleri güzelce sıkıştırmak suretiyle yapay zemin profilleri oluşturuyorlar. Bunun içerisinde testler yapıyorlar. Aylar, yıllar süren testler. Ve her zemin profili için katmanlardan geçerken okudukları QC ve işte çeper sürtünmesi ve konik uç direnci değerlerini ondan sonra yorumluyorlar ve böyle bir grafik elde ediyorlar. Bakın, Y ekseninde konik uç direnci, X ekseninde sürtünme oranı diye.
Siz yaptığınız bir CPT deneyinde profile ait diyelim o 9. metrede RF değerini buldunuz. QC değerini buldunuz. İkisini kesiştirdik. Şuraya düştü. Neymiş o zaman kilimiz, malzememiz? Kısmen drenajlı kumlu silt, killi silt diyor. Bunu tabii siz elle yapmıyorsunuz. Daha probe ilerlerken kuyudan çıkmadan bir yazılım size bu sonuçları işte kil şeklinde, kumlu, siltli kum şeklinde hemen karşısına yazıyor. Hangi seviyeden geçiyorsanız buradan hesaplamış olarak otomatik olarak yazıyor. Evet, şimdi size şeyi göstereceğim. SPT ve CPT'nin avantajları, dezavantajları. SPT arkadaşlar kurulum maliyeti düşük. Ostim'e giderseniz belki 40-50 bin liraya ya da ne eder bu 10-15 bin dolara bir SPT düzeni alabilirsiniz. Eski veya yeni bir makine, kamyon alıp üzerine monte edebilirsiniz. Çoğu zaman eski kamyonları tercih ediyorlar. Bu anlamda kurulum maliyeti düşük bir deney. Buna mukabil CPT'nin kurulum maliyeti yüksektir. Bir düzene az önce kamyonun içerisine konuşlandırılmış sistemden gördünüz. Veya şöyle diyeyim ben size, şuradan göstereyim. Şurası, evet. Şöyle bir düzeneyi 100-150 bin dolar, 100-150 bin eurodan aşağı alamazsınız yazılımıyla birlikte. O anlamda CPT'nin ilk kurulumu çok yüksek, kurulum maliyeti çok yüksek. Buna karşılık SPT'nin mesela birim maliyeti yüksek, CPT'nin ise birim maliyeti düşük. Yani bir deney yapmanın ya da işte ne diyelim bir günde 15 metre kuyu yapmanın maliyeti CPT'ye göre çok daha fazla. Bunda düşük. Zemin numunesi alabiliyoruz SPT'de. Bunda zemin numunesi alamıyoruz veya çok özel koşullarda azıcık numune alabiliyoruz. Bunun veri tabanı çok geniş, dünyanın her tarafında var. CPT ise dünyanın sınırlı yerlerinde var ve dolayısıyla veri tabanı daha az yaygın. Dünyanın her yerinde yaygın dedik. Evet, bu daha az yaygın. SPT sert kil ve çakıllı seviyeleri kolay geçer. Buna mukabil CPT'de bu ciddi bir problemdir. Bu tür zeminlerde sağlıklı sonuçlar vermez. Gelelim CPT'nin avantajlarına. Birim maliyeti düşük. Yani 1 metre Kalınlığındaki zeminin özelliklerini çıkarma maliyeti SPT'ye göre daha düşük. Hızlı, bir günde derinliği 50-70 metre olan 10 tane delgi rahat yapabiliriz. Buna karşılık SPT'de bir günde 15-20 metre derinliğinde ancak bir kuyu yapabilirsiniz. Zemin profilini eksiksiz, ıskalamadan bize verir. Halbuki SPT'de sadece numune alınan seviyelerin zemin bileşimi belirlenebilir. Operatör hatası yok denecek kadar az veya hiç yok. Bunda operatör hatası inanılmaz fazla. Belirsizlikleri düzeltmeleri çok az, belirsizlikleri düzeltmeleri fazla. Tekrarlanabilirliği çok iyi. Yani yan yana 2-3 metre aralıkla bir zeminde yaptığınız zaman bu deneyi sonuçlar birbirine çok benzer çıkıyor. Halbuki SPT'de aynı zeminde çok kısa mesafe aralıklarda deney yaptığınız zaman aynı sonuçları alamayabiliyorsunuz. Aynı derinlikleri test ettiğiniz halde. CPT'nin dezavantajları nelermiş? Kurulum maliyeti yüksek dedik. Numune alınamıyor. Evet, bunları da söylemiş olduk. Başka penetrasyon deneyi de arkadaşlar konik penetrasyon deneyi. Bunda bir probumuz var. Probumuzun ucu konik. Koni açısı, koniklik açısı 60 derece. Çapı 36 milim yaklaşık. Bir de bunun çeper kısmı var. Çeper dediğimiz kısmı var. Yine onun çapı aynı 35,7 ya da 36 milim yaklaşık. Yüksekliği de 133,7 metre. Şimdi bu probumuz şu şekilde. Uç kısmı ve çeper kısmı. Bu prob zemine dakikada yaklaşık nasıl diyelim 1-2 metre hızla hidrolik olarak yavaş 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 basılıyor. Basma sırasında konik uçta bulunan sensörler karşılaştığı direnci ölçüyor. Buna biz uç direnci diyoruz. Burası da çeper, şu kolda, şu kısımda yüzey sürtünmesini ölçüyor. Buna da çeper sürtünmesi diyoruz. Ondan sonra bir parametremiz var, sürtünme oranı diye geçilen zeminlerin ne diyelim türünü işte ortaya koymada ne tür bir zemin olduğu, kirli mi, kumlu mu, çakıl mı, kirli kum mu, çakıllı kum mu, kirli çakıl mı, her neyse sürtünme oranı diye çeper sürtünmesinin uç direncine bölümü çarpı 100. Sonuçta 3 parametre kullanacağız. CPT ya da konik penetrasyondan elde edilen zemin verilerinin zeminlerin sınıflaması sınıfının belirlenmesinde kullanılmak üzere 3 parametre. Bir tanesi neymiş demek ki? Konik uç direnci, çeper sürtünmesi ve sürtünme oranı. Evet. <clears throat> Zemin profili şu şekilde çıkarılır. Sanki kuyu logları dersi aldıysanız ya da petrol armacılığında jeofizik yöntemler onun gibi bir tarafında konik uç direnci var, diğer tarafta çeper sürtünmesi, bir de sürtünme oranı. Şu ikisinin durumuna bakılarak zeminler daha önce bilinen özelliklerden, bilinen bu tür eğrilerden hareketle sınıflandırılır. Şurada olduğu gibi bakın şöyle diyelim. Şu şekilde zeminin logu çıkartılır. Konik uç direnci çeper sürtünmesini vermiş. Bu CPT'de boşluk suyu basıncı da ölçülebilir probun ucunda. Şurada. Şuraya yerleştirilmiş bir piezometre ile. Bazılar buna CPTU türü konik penetrasyon deniyor. Bir de şu kısma bir ivme ölçer yerleştirilerek kuyu testleri de yapılabiliyor. Ona da SCPTU deniyor. Yani sismik konik penetrasyon testi piezometre ile birlikte. Devam ediyoruz. Bir CPT düzeneği. Bütün sistem şu kamyonun içerisinde bilgisayarla sürülüyor. Hatalara karşı daha duyarlı bir sistem. Yani hata yapma olasılığı daha az. Bazı avantajları var, dezavantajları var. Bunları bir çizelge halinde vereceğim biraz sonra. Zemin numunesi alınamıyor. Çakıl içeriği yüksek zeminlerde çakıla denk geldiği zaman sapabiliyor mesela, ya da batmıyor. Derinlik başına maliyeti düşükken kurulum maliyeti yüksek. Bunda da bir şey daha, <clears throat> örtü basıncı düzeltmesi yapıyoruz. Şöyle. QC normalde bizim ölçtüğümüz uç direnci. Bunu QC1'e dönüştürüyoruz. Yani 1 barlık veya 1 kilogram kuvvet bölü santimetre karelik veya 100 kilopaskallık örtüye standartize etmiş oluyoruz aslında. Örtü basıncı düzeltmesini SPT'de olduğu gibi bunda da yapıyoruz. Yine sigma üssü Z değeri ölçüm alınan QC ölçümünün yapıldığı derinlikteki efektif gerilme. Şimdi zemin sınıflaması CPT'ye göre nasıl yapılır? Şöyle bir şekil var elimizde. Bu şekilde arkadaşlar çok emek var. İtalyanların meşhur oda testleri var. Ne yapmış adamlar? Derin havuzlar oluşturmuşlar. Çapı 5-6 metre genişliğinde, derinliği belki 10-20 metre. Bu havuzları özelliği bilinen zemin katmanlarıyla dolduruyorlar. Mesela bir katman kum, İri kum diyelim. Relatif sıkılığı belli. Onun üzerine bir kil katmanı, işte ne diyelim yarım metre, bir metre özelliği bilinen bir kil. Onun üzerine kiltli sil, onun üzerine siltli kil. Bu şekilde laboratuvarda ya da bir kampüsün bahçesinde oluşturdukları havuz içerisine özelliği bilinen numuneleri güzelce sıkıştırmak suretiyle yapay zemin profilleri oluşturuyorlar. Bunun içerisinde testler yapıyorlar, aylar, yıllar süren testler ve her zemin profili için katmanlardan geçerken okudukları QC ve işte çeper sürtünmesi ve konik uç direnci değerlerini ondan sonra yorumluyorlar ve böyle bir grafik elde ediyorlar. Bakın, Y ekseninde konik uç direnci, X ekseninde sürtünme oranı diye. Siz yaptığınız bir CPT deneyinde profile ait diyelim o 9. metrede RF değerini buldunuz. QC değerini buldunuz. İkisini kesiştirdik. Şuraya düştü. Neymiş o zaman kilimiz, malzememiz? Kısmen drenajlı kumlu silt, killi silt diyor. Bunu tabii siz elle yapmıyorsunuz. Daha probe ilerlerken kuyudan çıkmadan bir yazılım size bu sonuçları işte kil şeklinde, kumlu, siltli kum şeklinde hemen karşısına yazıyor. Hangi seviyeden geçiyorsanız burada hesaplamış olarak otomatik olarak yazıyor. Evet, şimdi size şeyi göstereceğim. SPT ve CPT'nin avantajları, dezavantajları. SPT arkadaşlar kurulum maliyeti düşük. Ostim'e giderseniz belki 40-50 bin liraya ya da ne eder bu 10-15 bin dolara bir SPT düzeni alabilirsiniz. Eski veya yeni bir makine, kamyon alıp üzerine monte edebilirsiniz. Çoğu zaman eski kamyonları tercih ediyorlar. Bu anlamda kurulum maliyeti düşük bir deney. Buna mukabil CPT'nin kurulum maliyeti yüksektir. Bir düzene az önce kamyonun içerisine konuşlandırılmış sistemden gördünüz. Veya şöyle diyeyim ben size, şuradan göstereyim. Şurası, evet. Şöyle bir düzeneyi 100-150 bin dolar, 100-150 bin eurodan aşağı alamazsınız yazılımıyla birlikte. O anlamda CPT'nin ilk kurulumu çok yüksek, kurulum maliyeti çok yüksek. Buna karşılık SPT'nin mesela birim maliyeti yüksek, CPT'nin ise birim maliyeti düşük. Yani bir deney yapmanın ya da işte ne diyelim bir günde 15 metre kuyu yapmanın maliyeti CPT'ye göre çok daha fazla. Bunda düşük.
Zemin numunesi alabiliyoruz SPT'de. Bunda zemin numunesi alamıyoruz veya çok özel koşullarda azıcık numune alabiliyoruz. Bunun veri tabanı çok geniş, dünyanın her tarafında var. CPT ise dünyanın sınırlı yerlerinde var ve dolayısıyla veri tabanı daha az yaygın. Dünyanın her yerinde yaygın dedik. Evet, bu daha az yaygın. SPT sert kil ve çakıllı seviyeleri kolay geçer. Buna mukabil CPT'de bu ciddi bir problemdir. Bu tür zeminlerde sağlıklı sonuçlar vermez. Gelelim CPT'nin avantajlarına. Birim maliyeti düşük. Yani 1 metre kalınlığındaki zeminin özelliklerini çıkarma maliyeti SPT'ye göre daha düşük. Hızlı, bir günde derinliği 50-70 metre olan 10 tane delgi rahat yapabiliriz. Buna karşılık SPT'de bir günde 15-20 metre derinliğinde ancak bir kuyu yapabilirsiniz. Zemin profilini eksiksiz, ıskalamadan bize verir. Halbuki SPT'de sadece numune alınan seviyelerin zemin bileşimi belirlenebilir. Operatör hatası yok denecek kadar az veya hiç yok. Bunda operatör hatası inanılmaz fazla. Belirsizlikleri düzeltmeleri çok az, belirsizlikleri düzeltmeleri fazla. Tekrarlanabilirliği çok iyi. Yani yan yana 2-3 metre aralıkla bir zeminde yaptığınız zaman bu deneyi sonuçlar birbirine çok benzer çıkıyor. Halbuki SPT'de aynı zeminde çok kısa mesafe aralıklarda deney yaptığınız zaman aynı sonuçları alamayabiliyorsunuz. Aynı derinlikleri test ettiğiniz halde. CPT'nin dezavantajları nelermiş? Kurulum maliyeti yüksek dedik, numune alınamıyor. Evet, bunları da söylemiş olduk. Arazide yapılan deneylerden, penetrasyon deneylerinden bir diğeri de dilatometre deneyi arkadaşlar. DMT diye geçer. Şöyle el kadar bir küreği var bunun. Şurada bir şişirilebilir metal balonu var. Bu şişirilerek içerisine tij içinden azot gazı verilerek zeminin elastik modülü, buna dayalı olarak işte oturma ve dayanım özellikleri bulunabiliyor. Çok sınırlı bir deney. Türkiye'de belki birkaç tane, 5-10 tane olabilir. Zemin dilatometresini kaya dilatometresiyle kesinlikle karıştırmayalım arkadaşlar. Bu zemin dilatometresi DMT kısaca.
Evet, bu bölümde şu problemleri daha önce zannediyorum vermedik. Verelim şimdi. Verdiysek de bir daha vurgulamış olalım. Her yer araştırmasının sonunda bir jeoteknik raporu hazırlanır. Daha doğrusu arazi çalışmalarına dayalı olarak. Bunun içerisinde laboratuvarda elde edilen veriler eklenir. Diyelim bir karayolu kazısıysa, şevler oluşturulacaksa şevlerle ilgili tasarım hesapları bulunur. Şunun gibi. Sonuçlar ve sondaj logları diğer laboratuvar verileriyle rapor tamamlanmış olur. Bakalım şu soruları daha önce vermiştik, vermediysek yine tekrarlamış olalım. Eksik kalan bazı arazi deneylerinden de bahsedelim. Şurada ana kitabımıza geçtim tekrar. Şimit çekici de bir çeşit arazi deneyidir. Basit bir deney. Bunu kaya mekaniğinde gördük. Geçiyorum. Nokta yük deneyi aynı şekilde. Süreksizliklerde kesme dayanımı deneyi. Bakın bu işte kaya kütlesinde arazide yapılan önemli bir deney. Kaya mekaniğinde bunu anlatmamış olabiliriz. Tünelde veya galeride yapılır bu deney. Tünelin şurası tavanı, şurası tabanı. Şurada bir süreksizliği izole etmişler etrafını kazarak. Şu süreksizliğimiz bakın. Üzerine normal yükü uyguluyoruz şu şekilde. Şuradan da yanal olarak ne diyelim kesme gerilmesini veriyoruz. Kesme kuvvetini veriyoruz. Dolayısıyla devasa bir kütleyi laboratuvara getirmeden süreksizliğin dayanımını arazide yerinde test etmiş oluyoruz. Bunların laboratuvar deneyleri çok pahalı. Ana nedenlerinden bir tanesi büyük ölçekli numunelerinin yerinden alınıp laboratuvara getirilmesinin hemen hemen imkansız olmasa bile çok zor oluşu. Mesela bu galeride yapılan bir başka yerinde kesme deneyi. Galerinin tabanına beton dökülmüş. Şuradaki olayın yakından görünüşü. Süreksizliğin etrafı beton döküldükten sonra tekrar kazılmış. Şunun tabanına doğru şu şekildeki gibi bir süreksizliğin bulunduğundan emin olabilirsiniz şu şekilde. Burada ne yapmış? Az öncekinde normal yük desteğini tavandan alıyordu. Burada ise bir metal kiriş koymuş. O kirişi betona ankrajlamış şuralardan. Şurada gördüğünüz gibi. Şuraya bir kiriko koymuş. Normal yükü böyle veriyor. Başka bir kirikoyla da şurada yatay bir kirikoyla da o süreksizlik üzerinde makaslama deneyi yapıyor.
Zeminlerde yapılan deneylerden bir diğeri presyometre. Türkiye'de çok yaygın. Bu da yine zeminlerin elastisite modülü, oturma ve kısmen de taşıma gücü hakkında bilgi veren bir deney. Plaka yükleme deneyi. Bu biraz ileri zemin mekaniğinde görmenizde fayda var. İşte bahsettiğim kayada dilatometre şu. Bakın ne kadar uzun. Kayada bir çelik membranı şişirmek çok daha zor, çok yüksek basınçlar istiyor. Kaya kütlesinin bize elastisite modülünü veriyor. Kırıklı haldeki kaya kütlesinin elastisite modülünü veren çok faydalı bir deney. Özellikle baraj yerlerinde filan sıklıkla yapılır. Bu kayada dilatometre deneyi, zemindekiyle hiç alakası yok desek abartmış sayılmayız. Yassı krikoyu ve hidrolik çatlatmayı kaya mekaniğinde gördük. Yassı krikonun işte duvarda uygulanışı bakın şurada. Evet. Bir de lojyon olacak galiba. Kayada geçirgenlik deneyi. Lojyon deneyini Selim Hoca uygulamada kısmen anlatacak. Bunda da yaptığımız işlem kayalarda iki tıpalı iki zon arasına basınçlı su veriyoruz. İzole ettiğimiz iki zon arasında yaklaşık 1 metrelik bir zondur bu. Verilen basınca göre ne kadar su kaçıyor oradan bizi geçirgenliğe götüren bir deney. Çizelgesi verilmiş. Lüjyon eğrilerinin yorumlanması. Evet. Şimdi arkadaşlar jeoteknik saha incelemelerinin veya yer araştırmalarının değişik aşamaları vardı. Buraya kadar inşaat aşamasına gelene kadar yapılan işleri anlatmış olduk. Jeoteknik araştırmalar inşaat başlayınca bitmez. İnşaat başladıktan sonra da devam eder. Mesela Bolu Dağı Tüneli'ni ele alın. Tünel inşaatı başlamadan önce bir takım bilgiler toplanmış ama tünel ilerlerken o bilgiler az olduğu için jeoloji mühendisleri, maden mühendisleri, inşaat mühendisleri tünelin her bir metresi boyunca çalışmalar yaparlar. Özellikle jeoloji mühendisleri tünelin her bir metresi, yani geçilen hat boyunca litolojik, ondan sonra yapısal, hidrojeolojik özellikleri kaydederler. Mesela bu da inşaat sırasında yapılan işlere bir örnek. Bir de inşaat sonrasında yapılan işler var. Buna nasıl bir örnek verelim?
Tünel ise örneğimiz, yer altında tünel inşaatı tamamlandıktan sonra özellikle bir yerleşim merkezinin altından geçiyorsa böyle bir tünel, yüzeyde, caddelerde, binalarda bir oturmaya neden olmuş mu acaba diye belli noktalara ölçüm aletleri yerleştirmek suretiyle inşaat bittikten sonra da çalışmalar devam eder. Bu şekilde de yer araştırmalarımız ne yapmış olur? İnşaat sonrası ölçümler, gözlemlerle tamamlanmış olur.